Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizlerle beraber masaüstüne bilgisayarım kısmını, yani yeni adıyla bu bilgisayar kısmını nasıl ekleyebiliriz bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın şu anda benim masa üstümde arkadaşlar bu bilgisayar adlı kısım var. Yani eski ismiyle bilgisayarım kısmı var. Ben bunu sileceğim arkadaşlar. Sonradan tekrardan bunu nasıl geri getirebilirim bunu size göstereceğim arkadaşlar. Siz de bu videoyu izliyorsanız muhtemelen masa üstünüzde bu kısım yok. Ben şimdi bunu sileyim arkadaşlar. Bakın gözünüzün önünde siliyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gitti. Masa üstümde bilgisayarım kısmı yok. Şimdi ben bunu nasıl tekrardan ekleyebilirim göstereyim arkadaşlar. Bunun için ilk başta Windows menümüzü açıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ondan sonra açılan kısımda ayarları tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan kısımda arkadaşlar kişiselleştirme diye bir kısım var. Aynen burası, tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sol taraftaki temalar kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan bu sayfada arkadaşlar bakın sağ tarafta masaüstü simge ayarları diye bir kısım var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle küçük bir pencere karşımıza geliyor. Şimdi ben göstereyim size arkadaşlar. Ufak pencereyi tekrardan açtım. Bakın şu anda bilgisayarım kısmı yok masa üstünde. Bunu eklemek için arkadaşlar açılan bu küçük pencerede bilgisayar kısmını tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan uygula kısmını tıklıyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarım kısmı geldi buraya. Sonra tamam diyoruz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayarım kısmı, yeni ismiyle bu bilgisayar kısmı masa üstüne geldi arkadaşlar. Siz de dedim bu yöntemi kullanarak masa üstüne bilgisayarım kısmını ekleyebilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.